Katlana rak her an kat rak from zero fero hero bro şak kada nak before trap vakit geçer de hep sal lana rak geri ye dön bak deme lan baka mam let's go rakama değil lan adama fitler fero da girince yanıyor bitler beni de bince seviyor kitlem dallama buradan bisiktir git delirinmem Şarkılarım fıtık gibi kulaklardan nüksedi pinler Piller bitmedi birden Yok yok Trenime bin nigga korkma demirden Biladerim için Biladerim Zencilerim için Zencilerim için Kardeşler için Kardeş kardeş Abiler için Abiler için, Abiler için. Değil şöhret para için Hip hop kardeşlerim için Bu rap biladerim için Zenciler zencilerin işi Kardeş abi bile ve zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas soru biçim Nigga ben de trap müzik hastalık işi Hastalık kişi, hastalık kişi. Hevesi ki değil bu bir hastalık kişi. tabi semtim rich, rich. Pes edersen piçim hani piç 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 Hem sert hem funny sen dert ben money Beş vermem hadi siktir git Get. Diri kaliteymiş yemişim ulan ha, ha, Aşık fero değil fero nigga lan Anlama zinceyi dilimi falan Boynumda yılan nigga devam Lamojini gucci my man keyşan Kim o doğru alıyor ben neymar Go. Yarım gibi çıkıyorum sendeyim ha Treba. Heni heni henisi kafam leyla Bile dere demem hiç gelmeyim ya maşallah Keyneşe verdi inan bana valla Okuldaki hocalarım eti değil Allah Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah İkinci bir ferozor hadi inşallah Mahalleyi temsil edeceğim evvel Seviyorum bu müziği yukarıda Allah Orman kanunları bileder eyvallah Biladerim için Biladerim Zencilerim için Zencilerim kardeşler için kardeş kardeş abiler için abiler için değil şöhret para için hip hop kardeşlerim için bu rap derim için türep zencilerin işi kardeş abi bila ve zenciler için rakip olarak bul dengine bir şey sen de biliyorsun bizi kas sorup için nigga ben de trap müzik hastalık işi hastalık işi hastalık işi hevesli değil bu bir hastalık işi anam babam için ve sevenlerim için, ormanım için,